Haber18.com Çankırı Haberleri.
Gerçek adaletin tesisi için Saadet Partisi.
Değerli misafirlerimiz, programı takdim ediyorum. Açılış, İstiklal Marşı'nın okunması, Kur'an-ı Kerim tilaveti, sinevizyon gösterimi, Saadet Partisi İl Başkanımızın konuşması, Genel Başkan Yardımcımız Sayın İlyas Tonguç Bey'in konuşmaları, hatim duası, hediye takdimi ve kapanış. Şimdi siz saygıdeğer dinleyicilerimizi İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Memur Sen İl Başkanı ve konfederasyonları adına sendika başkanlarına ve yönetim kurulu üyelerine, kamu bana ulaşan bir telgrafı sizlere takdim ediyorum. Sayın Ömer Uzun, Saadet Partisi İl Başkanı'na. 20 Şubat 2013 tarihinde düzenlenecek olan merhum Profesör Doktor Necmettin
بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمة وأولئك هم المهتدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Ederek sözlerime başlıyorum. Ve hepinizi büyük kahramanlar olarak, sağlam insanlar olarak saygıyla selamlıyorum. Ve hepinizi
Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz, şükürler Kardeşlerim, Allah bizi istikamet üzere sırat-ı müstakimden ayırmasın. Üzülmeyin, gevşemeyin. İnanıyorsanız en üstün sizsiniz.
Bu akşam vesilesiyle başta Çankırı İl Teşkilatımız olmak üzere bu gecemize gelerek muhterem Erbakan hocamızı anma programı vesilesiyle bizimle bu gecenin güzelliğini, onurunu paylaşan çok kıymetli misafirlerimize, başta kıymetli belediye başkanımıza, siyasi partilerimizin Çankırı il başkanlarına, il yönetim kurulu üyelerine, sendikalarımızın kıymetli temsilcilerine, hanımefendilere, beyefendilere ve bütün Çankırılı kardeşlerimize teşekkür ederken gecemizin ev sahibi Saadet Partisi İl Başkanımız Ömer Uzun Beyefendi'ye, Genel İdare Kurulu üyemiz Mustafa Bey'e ve değerli ilçe başkanlarımıza, hanım kollarımıza, gençlik kollarımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca 12 yıl geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin iyiye, güzele, faydalıya yönlendirilmesi hususunda çalışmaktan şeref duyduğum Anadolu gençliğimizin kıymetli başkanına teşekkür ediyorum. Bu güzel, onurlu vefa gecemize tekraren hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli Çankırılılar, elbette Çankırı'mız Anadolu'muzun bağrında hep dışarıya iyiliklerin, güzelliklerin yayılması Osmanlı'dan bugüne kadar hep dışarıya hakkın hakim olması yönünde insanlar göndermiş, şehitler vermiş ama işgal edilmemiş, hep Anadolu'nun bağrında milletin başı sıkıştığında müracaat edilmiş ve tabiri caizse Türkiye'nin kalbinde bulunan bir yerdeyiz. Kadim bir yerdeyiz. Bundan dolayı Çankırı'mızda rahmetli Erbakan hocamızı anma programını gerçekleştiriyor olmamız elbette bizim için çok ayrı bir mana ifade etmektedir.